Fred'in ilk golde kendi sahasından Yusuf En-Nesyri'yi savunmanın arkasına kaçırdığı o müthiş pası seçti.
Mükemmel bir pas attı, evet. Müthiş bir pas attı. Opoku da gole büyük katkıda bulundu.
Hiç beklenmedik bir şey ama yani. Hiç kontrol montrol değil direkt.
Evet. Yani Opoku kesmeye çalıştı. Topu daha da yavaşlattı şeye karşı.
Tabii.
Yani Nesyri iyice daha rahat vursun diye.
Aha.
<laughs> Yani öyle bir kısmetsizlik yaşadı.
Hocam hiç daha topu kontrol etmeden nereye atacağını biliyordu gibi sanki.
Evet. Ya oyun görüşü dediğimiz durumlardan bir tanesi var. Bazı oyuncularda var. Özel oyuncularda var. Oyun görüşü, saha görüşü, alanı kavrayışı, algısı, hem oyuncu hem savunmayı, çizgiyi, etrafını hepsini birden bir bütünsellik içinde değerlendirip harikulade bir pas. Bu oyun görüşünü yansıttığı bir pas. Bana sorarsan birinci sınıf bir pas. Daha önce de yapmıştı. Bugün de yaptı. Tesadüf değil. Sezonda bir tane yapanlar olur. Onu tesadüf diyebilirsiniz. İşte kuş taşa çarptı da asist oldu denilebilir ama gol olmamış birçok denemesi var böyle. Dolayısıyla bence bu cool bir anı hak ediyor Blade'le.
Bir büyük oyuncu bir hareketle maçın seyrini değiştirdi. Blade'e çok teşekkür ediyoruz.